Cash box three, go!
Bak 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 leblebiye bak bak. Bak şu leblebiye bak bak. Bu bir.
Stun gun spotted.
Sen biraz yavaşla. Bunu al ağzına. Oy. Gel bakalım. Diğeri nerede? Üçüncüsü nerede? Yok ya. <laughs> Yok ya. Var mı öyle bir şey?
Watch closely, folks. They're ready.
Haydi bakalım. Ulan çok heyecanlıyım. Artık The Finals çıktı.
It's a fortune-fueled frenzy and quick cash.
Tamamen ücretsiz. Herkes oynayabiliyor.
The first team to grab enough cash will win.
İlk oyunumuzla birlikte başlayalım. Şu an elim alışık değil.
Right you are, Scotty.
O yüzden e, yani oynayalı çok oldu.
Time to turn up the heat in this thrilling cash quest.
Beta zamanında oynamıştım. O yüzden şu an tamamen yardımcı rolünde oynayacağım. Adam vuramayabilirim. Sorun yok. Öncelikle bir yardımcı rolünde oynayayım. Yardım edeyim arkadaşlarıma. Daha sonrasında zaten seviyem arttıkça, para kazanmaya başladıkça kendi karakterimi yaratmaya
Elimination has really ignited this match.
The battle lines are drawn.
başlayacağım. Öncelikle şu Vault'u bir alalım. Bir kasayı bir ele geçirelim.
The last contestant for the Boundless is in survival mode now.
Diğer adamlar gelmeden almam gerekiyor.
No pressure there.
Tamam, çok güzel.
Vault one is being opened by the Shock and Awe.
Önce biz geldik. Şu an adamların mesafesi benim silahıma göre benim silahıma göre uygun değil. Ben yakından çatışıyorum.
Creating a smoke screen.
Şöyle bir sis atalım. Hemen oraya alalım. Ben de. Bir kaçabilirsem. Heh. Tamam. Şu an benim arkadaşlarım beni koruması gerekiyor. Kutu bende, kasa bende. Bunu gidip bankaya bırakmam gerekiyor. İnşallah kimse gelmiyordur. Az kaldı. Bu arada bu elimdeyken ateş edemiyorum. Yani yere bırakıp öyle ateş etmem gerekiyor. Aç kapıyı. Heh.
No surprise here, the Shock and Awe have started our first cash out.
Tamam. Kasamızı bankaya yükledik. Para kasamızı bankaya yükledik. Öncelikle şuranın bir güvenliğini ele geçirelim. Gelecekleri yerler belli. Doğru mu? Şunu alalım. Adam gelirse atarım. Heh, köpük varmış. Tamam, kapıyı kapadık. Çok güzel oldu. Gelebilecekleri yerler belli.
One member of the Boundless is still standing. They'll need to proceed with caution.
Evet, orayı patlatmasaydım iyiydi.
This'll burn.
Lan! Oğlum niye önüme geçiyorsun? Yandık senin yüzünden. Hadi be. Neyse neyse bir daha geleceğim. Aa, kaldırdı. Çok iyi.
This might burn. Flash crack. Throwing smoke grenade.
Hemen burayı tekrardan savunalım. Ne varsa atacağım elimde.
Tamam, yedi. Çok az zaman kaldı. Hadi. on bin dolar bizde. Hadi. yirmi bin olan kazanıyor. Buradan kaçarım diye. Tamam, çok az vakit kaldı. Kazanıyoruz. Sorun yok. Tamam.
Complete team wipe for the Vogues.
Birinci eli kazandık. Yani on bin dolar bizde.
Goody. They'll need to be more vogue than rogue to stay.
yirmi bin yapan kazanıyor.
Unlocking Vault two.
Hadi artık başlayalım. Artık başlayalım. Elim birazcık alıştı gibi. Bunu saymazsak tabii. Gel.
Throwing fire!
Birazcık kill alalım. Gel bakayım. Bu bir. Ellerim yavaş yavaş alışıyor. Bu arada normalde e, hook değil de dash skill'im var. Onu almam gerekiyor. Onu satın almam gerekiyor. Bu oyundan sonra büyük ihtimalle satın alırım. Ama şimdilik bununla idare edeceğim. Yani kanca, Q'da kanca skill'im var. Bu arada da bizimkiler ele geçirmiş.
Action are the Boundless. They'll be looking to remind the fans of their infinite talent.
Onları korumam lazım. Yardım etmem gerekiyor.
This might burn!
Ah! Bak şimdi bak.
Flashy, flashy!
Ne oluyor lan? Hayır, yok öyle. Yok öyle. Öyle bir şey yok. Şimdi ben bizimkilerden ne kadar uzak tutabilirsem o kadar iyi. Şu an tek yapabildiğim korumak.
Alas, the Vogues have been wiped out.
Şöyle bir merdivene atalım, yukarı çıkmasınlar. O patlayacaktı zaten, çok belliydi. Elimde patladı. Sorun yok.
The Vogues are back on the scene.
Bizimkiler gidiyor. Var mı ona saldıran? Aha, gel. Gel bakalım. Nerede olduğumu bulamazsın işte.
Found the Boundless. Their last contestant is trying to steer clear of a team wipe.
Nerede olduğumu bulamazsın. Koruyalım arkadaşlarımızı, koruyalım.
This might burn!
Allah Allah be. <laughs> Ya. Başlıyorum. Başlıyorum ona göre. Evet. Arkalayacağım. Evet. Buna da evet.
The Vogues will need to come back from that wipeout.
Tamam, çok güzel. Gidelim. Alıştım alıştım. Çok iyi. Hadi gidelim beyler. Allah, sniper var.
Throwing smoke!
Allah aşkına attığım sise bak nereye gitti. Gel. Gel buraya.
The Vogues have started a cash out, hoping to end this match with a tidy profit.
Bak bak bak. Hareketlere bak bak.
And the Vogues take the upper hand.
Tamam. Şimdi ele geçirmemiz gerekiyor. Hemen gidelim.
Zip zip, go to cash out C.
Şeyler güzel ya. Oyun hızlı yani. İstediğin şeyi yapabiliyorsun. Oradan oraya zıpla atla her şeyi yapabiliyorsun. Ya ben bayağı beğendim. Hemen de öyle ölmüyor. Dur şunu alayım. Hemen de öyle ölmüyor karakter. Şu an kasayı ele geçirmişler. Tamam mı? Benim oradan bir yerden o kasayı ele geçirmem lazım. Lan. Aha. Ulan patlamadı ha.
Misfortune for the Boundless.
Grenade.
Team wiped.
Using a flashbang.
Eğer bizim takım akıllıysa ben onları oyalarken gidip alırlar.
Smoked out.
The Boundless have recovered and respawned.
Tamam, bunu da sıyırdım. Hadi oğlum. Çok iyi. Ele geçiriyoruz şu an bankayı. Bunu da sıyırdım. Gel. Ben onları oyalarken bu ele geçirsin. Hadi yirmi bin olacak. Bizde banka. Hadi. Son saniyeler.
Time. All that's left is to confirm the result.
Yes. Çok iyi. Tamam tamam, güzel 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 güzel. Hoşuma gitti. Benim şimdi direkt şey almam gerekiyor. Dash skill'ini açmam gerekiyor.
As we power down the simulation and our contestants unplug, let's take a moment to applaud our new rising stars.
Hem dash hem de stun skill'ini açarsam, yani özelliğimi açarsam efsane olacak. Bundan sonraki oyunlarda zaten hızlı oyunlar olacak. Elim alışacak, daha da alışacak daha doğrusu. Stun ve dash skill'i ile birlikte light karakterine can vereceğim, hayat vereceğim. Bunny Playz kanalını izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalı desteklemek isterseniz videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.
Halftime. The tension is rising by the minute.
Our contestants are giving their all.